Meksika Kongresi 1938'de kamulaştırılmasından bu yana yapılan en büyük değişiklikle ülkenin petrol ve gaz sektörünün özel teşebbüse açılması planlarını büyük bir çoğunlukla onayladı. Ülkelerine ihanet ettikleri yolundaki suçlamalara rağmen ülkenin en büyük iki siyasi partisi anayasada radikal değişiklikler yapan tasarıyı onayladı. Bu değişikliklerle dünyanın en büyük 10. petrol üreticisi ülkesi olan Meksika'da petrol sanayinin çehresinin tamamen değişeceği ifade ediliyor. Tasarıya karşı çıkan partiler kongredeki oturum sırasında ülkenin petrol ve gaz varlıklarının yabancılara peşkeş çekildiğini savunarak iktidar partilerini vatan hainliğiyle suçladı. Solcu milletvekili Antonio Garcia Conejo ise oturum sırasında tasarıyı destekleyenleri soyunarak protesto etti.
Gracias a usted, diputado. Consulte la Secretaría de la Asamblea en votación económica si el asunto se admite a discusión.